Evet, bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Roblox hakkında yeni şeyler öğrendim. Yani bu videodan sonra diyeceksiniz ki oha abi, yani oğlum ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. O yüzden hemen videoya geçmek istiyorum. Fakat öncesinde sizler de ucuz oyun eşyalar almak isterseniz kesinlikle bu siteye bakabilirsiniz arkadaşlar. Hangi oyun oynuyorsunuz oynayın, bu siteye alışveriş yapabilirsiniz. Sponsor için teşekkürler. Şimdi videoya geçelim. Abi TikTok'ta video izlerken bir anda karşıma böyle bir video çıktı. Roblox 11 ay sonra yeniden açılıyor diye ve burada görmüş olduğunuz gibi bir tane abi Instagram gönderisi var. Yazılar baya küçük. Sonra araştırdım, dedim bu gönderi ne olabilir? Yani 11 ay sonra yeniden açılıyor yazmış. Ne alaka dedi. Ve bakın gönderi bu arkadaşlar. Roblox Türkiye'ye geri dönüyor yazmışlar. Bunu gördüğüm gibi heyecanlandım. Dedim abi benim bilmediğim bir bilgi mi var ve bunu 100.000 kişi beğenmiş. Yani arkadaşlar sahte olma olasılığı sıfır. Mustafa Sarıgül'ün San Francisco'da yaptığı görüşmeler sonrası şirket İstanbul, Şişli ve Ankara'da ofis açma kararı aldı. Bu adım hukuki temsilcilik sürecini hızlandıracak ve Roblox'un Ağustos ayında yeniden erişime açılması bekleniyor. Abi ben var ya dedim ki oğlum galiba gerçekten sona yaklaştık yani. Çünkü biliyorsunuz Mustafa Sarıgül de bir video paylaşmıştı.
Sevgili gençler, gözümüz aydın.
Bak bu videonun önemli şurası.
Amerika'ya gittim biliyorsunuz, temaslar yaptım. Roblox yetkilileri şu an itibariyle Şişli ve Ankara'da merkez açmaya karar verdiler.
Başkan bunu dediğinde tarih 3 Temmuz, yani yaklaşık bir ay önce arkadaşlar ve başkan videoda şu an itibariyle ofis yapmaya başladılar diyor. Yani İstanbul Şişli'de 3 Temmuz'da ofis yapmaya başlamışlar. Bu Instagram'daki gönderinin yorumlar kısmına bakmaya başladım arkadaşlar. Dedim belki bana buradan bilgi çıkar. Yeni bir bilgi bulurum diye ve bir tane yorum gördüm. Eray adında bir çocuk, ben gittim gördüm harbiden ofis yapıyorlar, 1-2 aya açılacakmış diye yorum atmış. Çocuk gitmiş ve ofisi görmüş. 1-2 aya açılacakmış diyor. Tabii ki de bu hızlı yapılırsa belki bir hafta sonra bile açılabilir ama peki ne yapacağız bugün arkadaşlar? Bu ofise giden çocuğa Instagram'dan mesaj atacağım ve bana konumu vermesini isteyeceğim ve bugün ofise gideceğim abi. Eğer bana yakınsa bu videoda kalkıp ofise gideceğiz arkadaşlar ve orada görevlilere falan soru sormak olacak amacım. Kanka selam, Roblox ofisine gittiysen foto atar mısın yazacağım. Şimdi abi yalansa kalkıp gitmeyelim. Bir fotoğraf isteyeceğim. Bakalım eğer fotoğraf atarsa inanacağım arkadaşlar. Bakın mesajımı gönderdim. Abi hadi bakalım hemen hızlı bir şekilde bana cevap ver de şu videoyu çekelim. Oğlum mesaj geldi arkadaşlar, bakın yatağımda uzanmış TikTok izliyordum ve gelen mesajlara bakın. Tabii atayım kankam yazmış ve ne yapacaksın yazmış. İki tane de fotoğraf var. Oğlum dur hemen bilgisayarın başına geçiyorum. Ve bakın fotoğraflar burada, harbiden inşaat fotoğrafı atmış oğlum. Bak şu an size sansürü gösteriyorum. Sansürü açmam için hemen videoyu beğenin, hızlıca beğenin. O zaman bakın sansürü kaldırıyorum. Oha bak böyle bir inşaat fotoğrafı, yanında da dayılar var. Abi nasıl ya, ben kesinlikle buraya gideceğim. İkinci bir fotoğraf da var. Roblox Türkiye inşaat alanı yazıyor de abi bu nasıl kamera ya? Bu nasıl bir kamera ya böyle bulanık. Bak şurada bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Fotoğraf falan filan var. Ve şurada inşaat sırasında çevremize verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz yazıyor. Baksanıza Roblox Türkiye inşaat alanı diyor. Abi çocuğa oğlum nerede bu, gideceğim yazdım. Bak eğer yakınsa arkadaşlar şu an akşam saat 7, çok da geç değil. Gideceğim abi, direkt telefonumu alacağım gideceğim. Hadi cevap ver kardeşim, nerede kaldı?
Arkadaşlar ortama çok laf etmeyin. Mesaj yaklaşık 4 saat sonra geldi. Şu an gece 12'ye geliyor saat. Artık gitme imkanım yok ama şimdi mesaja bakacağız. Ne yazdı merak ediyorum. Ana sen Samet200 müsün diyor. Video çekmeye gideceksen zaten ben oraya tabela koydum. Ofisi bulursun. Atatürk Kent Ormanı'na git, sana söylerim nerede diye. Hem görevliler var orada, soru soracaksan çek video. Oğlum bak gece gece bağıramıyorum, bir dakika. Şu an benden Atatürk Kent Ormanı'na gitmemi istiyor. O zaman Roblox ofisi orada. Yani burası bana tam olarak bir saat uzakta. Arkadaşlar şöyle yapalım. Eğer bu videoya 1000 like gelirse direkt bakın yarın ertesi gün gideceğim ve video atacağım. Yemin ediyorum. 1000 like gelirse gideceğim. Çocuk oraya tabela koydum, ofisi bulursun diyor. Ne yaptın oğlum? Roblox ofisine gider diye tabela mı koydun? Abi şu an elimde bir adres var. Bu arada ortam niye karanlık? Çünkü gece abi. Birazdan uyuyacaktım. Bu mesaj geldi bir anda. Özellikle bu görüntü benim gerçekten çok ilgimi çekti. Çünkü Roblox Türkiye inşaat alanı yazıyor. Belki bu kağıdı bulursam ne yazdığını falan filan görebilirim. Burada belki numara yazıyor olabilir. Gerek inşaat yerini bulursam orada görevlilerle soru cevap yaparım. Tüm yorumlarınızı okuyacağım. Soru varsa isteğiniz sormamı yorumlara yazın. Arkadaşlar ben like atmanızı bekliyorum. Hadi bakalım, elimizde adres var. Gidelim oraya ve Roblox ofisinin inşasına bakalım.